Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, 4 Şubat Perşembe İzmir yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. İzmir'de 6 koşulu bir programımız olacak. Birinci koşu altılı ganyanımızın başlangıç ayağı 15'te start alacak. Handikap 14, 4 yaşlı Araplar 1600 metre kumla 9 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, bakıldığında programa favori atların ön planda çıktığı bir program gözükse de sevgili dostlar, yani para verecek gibi duruyor. Yani bunların ikinci safkanlar, yani üçüncü safkanlar da gelse tatlı bir para vereceğini düşündüğüm bir program. İnşallah faydalı bir şey sizlere aktarırım. Herkese şimdiden bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Evet, burada ilk şanslı safkanım Son Mahsul diyeceğim. Mehmet Kaya'yla zaten kendi atları 9 kere beraber koştu. Bir türlü birincilikle tanışamadı. İlk birinciliği o da Maydan'a veda etmişti. Bu mesafede iyi koşu gelip kazandığı mesafe tekrar geri dönen, o zaman da Çetin Ok'la start alıp kazanma başarısı göstermişti. Mehmet Kaya'yla tekrar buluşan Son Mahsul benim ilk şanslı safkanım olacak. İkinci atım 3 nolu Meis Can diyeceğim sevgili dostlar. Muhammed Mirbilgin'le ilk defa bu grupta start alacak. Ben hiç yabana atılmayacak bir safkanımız olarak görüyorum. Satış 1'de 1600'de bu mesafede gerçekten güzel bir koşu sergileyip Mahmut Turan'la kazanma başarısı göstermişti. Zaten o zaman da favori hanesine birinci at çıkmıştı. 8 boyla rahat bir yarışı kazanan 3 nolu safkanımızda kuponumuza şans verelim diyorum. Üçüncü atım 5 numara Siyah Üzüm. Kadir Tokaçoğlu ile iki sefer buluştu. İkisinde de 1400'de güzel bir ikincilik. Sonra mesafe uzadı. Uzuna da gerçekten başarılı bir koşu sergiledi. 1900'de farklı bir koşu geldi. O da çok rahat bir yarış sergileyip kazanma başarısı göstermişti. O da bayağı bir fark attı. 10-11 boy gibi bir fark atan Siyah Üzüm Kadir'le ben şanslı olacağını düşündüğüm 5 ile kuponumda şans vereceğim. Dördüncü atım 7 numara olacak. Oğlum Çako diyeceğiz. O da Gökhan Gökçe ile 6 kere start aldı. Zaten 6 yarışında da Gökhan'la start aldı. Son koşusunda o da Mayden'e 1400'de veda etti. Şimdi mesafe 200 metre uzalsa da ben oğlum Çako'dan da 7 nolu safkanımızdan da iyi bir koşu gelir diyorum. Mutlaka kuponumuza şans verelim sevgili dostlar.
Evet, son safkanım, yani 5 safkan önereceğim sizlere. Ben burada 2 nolu Karaçula diyeceğim. Mustafa Çiçek'le son koşuları İstanbul'da 1500'de sentetikte kötü dereceyle ayrıldı. Derecesiz kaldı. Bursa'da 1800 aynı şekilde. Şimdi mesafe 1600. Ben İzmir'de iyi bir koşu geleceğini düşünüyorum. Mutlaka kuponumuza şans verelim. Gelirse de sürprize imza atabilir. Aman diyorum sevgili dostlar, kuponumuzda yer olması gereken safkanlardan biri 2 nolu Karaçula diyeceğim Mustafa Çiçek'le. Sıralamamız 1, 3, 5, 7 ve 2 nolu safkanlara yer verelim diyorum. Altılı ganyanımızın ilk ayında kafadan yatmak istemiyorum. Benim tercihim böyle olacak sevgili dostlar. Evet, ikinci koşumuza geçtiğimiz zaman handikap 21, 4 ve yukarı İngilizler 2000 metre kumla start alacak. Evet, burada da 7 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bakıldığında ön plana hemen Neos göze çarpıyor. Nevzat Avcı'yla bir kere start aldı. O da son koşusunu handikap 17'de Nevzat'la kazanma başarısı göstermişti. Zaten önerdiğimiz bir safkan da 2000'de de handikap 15'te kazandı sevgili dostlar Muhammed Mirbilgin'le. O zaman da tek dadaşı önermiştik. İzmir safkanı çok iyi koşular gelir. Bu bir çarpı atalım dedik ve de tek dadaşı da geçme başarısı göstermişti. Ben yine bu iki safkanın arasında gidip gelecek bir yarış görüyorum sevgili dostlar. Altınoğlu Neos benim ilk şanslı safkanım, bomboş kiloyla start alıyor ama ben Bekir Mert Mırık'la start alacak olan tek dadaşa da bir çarpı atalım diyorum. 6 ve 2 nolu safkanlar benim için yeterli olacak altılı ganyanımızın ikinci ayağında sevgili dostlar. Evet, üçüncü koşumuz şartlı 4 dişilere mahsus 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kumla start alacak. Dörtlü ganyanımızın da başlangıç ayağı 7 İngiliz atımızın mücadelesi bizleri bekliyor. Evet, yarış hayatına İzmir'de Gökhan Kocakaya ile buluşup bir yarış gördü şartlı bir de 1400'de bu mesafede harika bir yarış sergiledi. Gerideki safkanlarda hakimiyeti hissettirip kazanma başarısı göstermiş. İki nolu safkanımız benim ilk şanslı safkanım olacak. İkinci atım buna en ciddi rakip, o da İzmir'de üst üste kazanma başı hem 1400'e maydana veda etti. Arkasında handikap 14'te Mertcan Çelik'le yine kazanma başarısı gösterdi. Mertcan'la ben yine iyi bir koşu gelir diyorum. Bu iki safkanın arasında geçecek bir yarış gördüğüm için 2 ve 1 nolu safkanlar benim için yeterli olacak. 3. koşuda altılı ganyanımızın 3. ayağında.
Evet, dördüncü koşu altılı ganyanımızın dördüncü ayağı kısa vade 8, 4 ve yukarı Araplar 2100 metre kumla start alacak 9 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var, 4 ile 7 nolu safkanlarımız Ertemiz'de Kızılan ekürü olarak start alıyor. Evet, ilk şanslı safkanın burada Aslan Soylu diyeceğim. Tolga Yıldız'la start alacak. Kocaeli'de yaptığı üst üste hem 1400 1800'de kazanma başarısı gösterdi. Şart dörtlü sonra mesafe kısaldı. 1400'de o zaman kısa mesafe iyi koşan zaten 3 tane safkanla beraber Toros Dağı biliyorsunuz yani kat kat üstünde bir safkanımızdı, kazanmıştı. Ben Aslan Soylu ilk şansı safkanım olacak sevgili dostlar. Bir nolu safkanımız. İkinci atım 2 numara Aşık Bey. Akın Sözen'le ikinci kez buluştu. İzmir'de son koşuları gerçekten iç açıcı. Uzun mesafeli harika koşulara sahip ama bir türlü o özlediği birinciliğe ulaşamadı İzmir'de. Ankara'da 2100'de handikap 17'de bir kazandığı bir koşu vardı İşman Çizik'te. Ondan sonra hep kendini tabela içerisinde yer buldu ama bir türlü kazanamadı. Akın'la bunu başarabilir. İlerleyen yaşına rağmen mutlaka Aşık Bey'i de kuponumuza şans verelim 2 nolu safkanımıza. Üçüncü atım 4 numara Ertemiz. Mehmet Kaya ile Ekürler olacak. Dördüncü kez Mehmet'le buluşacak olan o da son koşusunda 1900'de hem grup 3'te mücadele etti. Gerçekten kaliteli safkanlarla hem beraber koştular. Burada koşan safkanlarımız da var. Kardeşcan Bestekar'ın arkasında bir üçüncülüğü var sevgili dostlar. Ben hiç yabana atılmayacak diyorum. Ertemiz'de kuponumuza şans verelim. 4 nolu safkanımız ve de son safkanım Ildırlı diyeceğiz sevgili dostlar. Mertcan Çelik'le iyi güzel koşular çıkartıyor. Çim'den sonra gördüğü iki kum performansı 2000 metre kumda şartlı 5'te güzel bir ikincilik elde etti Mertcan Çelik. Aşık Bey, Haskaraca yine onlarla koşu. Onları da geri planda bırakma başarısı da göstermişti Ildırlı ve de son koşusunda da ben buradayım dedi ve de kısa vade 6'da 1900 metre kumunda yine Aşık Bey ve de Ertemiz'i geçme başarısı göstermişti sevgili dostlar. Ildırlı yine bir tatlı bir sürprizi imza atabilir diyoruz Mertcan Çelik'te. 6'yı da kuponumuza şans verelim. Sıralamam 1, 2, 4 ve Altınoğlu safkanlar olacak. Evet, 5. koşumuz şartlı 3, 4 ve yukarı İngilizler 1400 metre kumla start alacak. 8 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, bu gruba bakıldığın zaman 5 nolu safkanımız, 7 nolu safkanımız ara verse de gerçekten kalitelerinden ben ödün verdiğini düşünmüyorum. Yazlıklarda geçirdiklerini düşünüyorum sevgili dostlar bakıldığında.
Mehmet Kaya ile start alacak olan 7 nolu safkanımız benim ilk şanslı safkanım. Ara verse de kuponumuzda mutlaka bulunması gereken bu grupta şanslı safkanlardan biri diyorum. İkinci atım yine neredeyse bir senelik aradan sonra tekrar piste dönen, en son koşusunda Mustafa Çiçek'le start almıştı. Öyle hatırlıyorum. Hatta bakmıştım zaten. Evet, Mustafa Çiçek'le start almıştı ve de kazanma başarısı göstermişti. 1900'de Kocaeli'de ilk defa İzmir'e gelen Mustafa'yla da start alacak olan 5'i de mutlaka şans verelim sevgili dostlar. Ve de son safkanım arka arkaya kazandığı Burak Akçay'la da iyi uyum içerisinde iki sefer start almıştı. Birinde kazandı. O da Kocaeli'de 1700'de kazandı. 1500'de aynı şekilde Bursa'da 1200'de güzel ikinciliğe de imza attı. Tekrar İzmir'e gelen bir nolu Ateş'in kanatlarını da kuponumuzda Burak Akçay'la bir çarpı atalım diyorum sevgili dostlar. Sıralamamız 5, 7 ve 1 nolu safkanlar olacak. Evet, 6. koşu altılı ganyanımızın son ayağı oluyor. Maiden bir koşu, satış koşusu. Hem maiden hem satış koşusu 4 yaşlı Araplar 1600 metre kumla start alacak. 12 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var. 9 ile 11 nolu safkanlarımız ekür olarak start alıyor. Evet, Akın Sözen'le ilk defa buluşacak olan o da 5 nolu Doruk Kurt diyeceğim. Ben bu grubu geçmesini bekliyorum sevgili dostlar. Yaptı Bursa pistinde üst üste 1800'de ikisinde de dördüncülükle ayrıldı. Şimdi 200 metrede kısalan bu mesafede ben Doruk Kurt Akın'la Maydan'a veda etmesini bekliyorum burada. Benim altılı ganyanımızın son ayında bankom olacak 5 nolu Doruk Kurt sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan İzmir şablonum olarak sizlere aktaracağım safkanlar bunlardı sevgili dostlar. İnşallah faydalı bir şey sizlere aktarmışımdır. İyi bir yarış geçirmemizi dileğiyle herkesin şimdiden bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın sevgili dostlar.